Merhaba arkadaşlar, DenizTK Gaming'in bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta Minecraft arkadaşlar size işinize yarayabilecek bazı seedleri göstereceğim. Şuradan kameramı şimdi şuraya alayım. Yaratıcı modunu bir açayım. Arkadaşlar peki bu tohumlar ne için arkadaşlar? İşinize yarar. İşinize yarar arkadaşlar. Böyle hayatta kalma falan oynarken işinize çok fazla yarayabilecek şeyler, hazır, tohumlar. Hazırsanız ilk tohumumuzla başlayalım. Bunu yazıyoruz şimdi bakalım. Kim o muymuş? Arkadaşlar bunu yazacaksınız. Önce bir önce bunu göstereyim. Baktınız. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Deneyin oluyor. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Tohumu göstereyim. Bunu buraya inceleyeceğiz arkadaşlar. Önce yazdığım tohumu ince göreceğiz. Açılıyor. Burada arkadaşlar siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Neyse bakın burada başladık. Şimdi bir köyün köyde başladık. Bakın burada bir, iki, üç tane fırın var. Fırın diyorum, demirci. Eşyaları göstereyim. Bir saniye arkadaşlar. Bir şey yok, neyse biz devam edelim. Sandığın birinde bunlar var. Neyse sandıkları göstermeyeceğim. Neyse bakarsınız siz. Denedi, denerseniz bakarsınız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir de buraya inerseniz bakın ne var. Hmm. Hmm. Gördüğünüz gibi. Ben suyun altında zombi geziyordu. İçeri sokalım.
Evet arkadaşlar, bu tohum böyleydi. Buradan arkadaşlar fırıncıları alıp, fırıncı diyorum, demircileri alıp, demircideki her şeyi alıp arkadaşlar, demircilerdeki, sonra buraları, bu aşağıdaki yere yere bakabilirsiniz arkadaşlar. Sıradaki sıradaki tohumumuzu yazalım arkadaşlar. Bu tohumların hepsini arkadaşlar TikTok'tan buldum. TikTok hesabımın ismini yorumlara bırakmayacağım. Bırakacağım, bırakacağım. Şaka yaptım arkadaşlar. TikTok hesabımın ismini arkadaşlar yorumlara bırakacağım. Oradan tabi paylaşmadım böyle şeyler. Neyse boş verin arkadaşlar. Bence bakmayın. TikTok'uma boş verin. Her neyse, bunları hep TikTok'tan gönderdiler bana. Sıradaki tohumumuz bin yedi yüz elli dört. Doğru yazdık mı? Nerede tohum? Ha, tamam, doğru yazdık. Boş verin. Şimdi basalım. Arkadaş, arkadaşlar yeni Brawl Stars serimizin ismini buldum arkadaşlar. Yeni Brawl Stars serimiz Deno Çark arkadaşlar. Tabi Laz gibi para para basmadığımız için arkadaşlar düzgün görevler yok. Görevleri kendim yazmıyorum. Bu yüzden arkadaşlar lütfen serimizi beğenin. Haftada bir ya da iki kez yapacağız. Haftada bir kez demiştim ama ya haftada iki kez de yapabiliriz arkadaşlar. Yani kısmet. Şimdi bu tohum bin bin yedi yüz elli dört yazdığımız zaman dur. Arkadaşlar bir dakika, tohumu göstereyim size. Tohum tohumumuz bu arkadaşlar. bin bin yedi yüz elli dört. Tamam, şimdi böyle arkadaşlar önce size ne kadar şanslı olduğunu göstereyim. Bir dakika. Şimdi buradan gidiyorsunuz. Bakın karşınıza hemen bir köy çıktı. Köyden lootlanabilirsiniz. Aynı zamanda bir dakika. Heh, bura. Burada da bir tane yarığımız var. Yarığımız dediğim yarık yani yarık. Yani maden yarığı. Yanlış anlamayın. Neyse. Böyle. Yukarı çıkalım bir. Sonra burada da var. İçinize çok yarayacak tohumlar bunlar arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şuradan gidiyoruz.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir piramit. Piramit yok. Tem Tapınak tapınak. Gene sıradan tapınak şeysileri de çıkıyor. Şeysilere bakın. Ya dikkat edin. Daha sonra arkadaşlar burada yarık var. Bir tane daha. Dibinde olması biraz daha avantajlı gibi. Neyse boş ver. Sonra arkadaşlar size elma, burada bir de bir yerde bir elmas var. Onu da göstereyim. Burada. Ama sadece bir tane çıkıyor. Olsun. Sonra da siz bulursunuz. Bir de arkadaşlar burayı da göstereyim, sonra sıradaki tohumumuza geçelim. Bu arada kamera kaymış. Burada da bir tane de şey var. Bu buradan arkadaşlar hep aynı şeyleri veriyor. Bazen farklı şeyler de veriyor da. Genelde arkadaşlar bir kılıç, bir altın kılıç, bir tane de zırh veriyor. Neyse. O zaman sıradaki tohum neydi bu? Dur. Unuttum sıradaki tohumu. Ee, her neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Bugün arkadaşlar sizlere işinize yarayabilecek Minecraft seedleri gösterdim. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız sizden tam tamına on beğeni bekliyorum. on beğeni gelir mi? Tabii ki de gelir. İnsanın sizin gibi takipçilere o olduğu zaman her, her türlü gelir arkadaşlar. on beğeni. on beğeniden fazlası gelir hatta. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda Brawl Stars TikTok videoları da paylaşacağım. Bakalım Laz bizi izleyecek mi? Laz bizi izle, izlerse var ya. Çok güzel. Abone kasarız abone. Abone abone. Biletlerim cebimde. Neyse arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.